Herkese merhabalar. Cryptonews'te yeni bir video ile karşınızdayız. Peki videomuzun ilk konusu ne olacak? Tabii ki dün gece biz uyurken Türkiye'ye göre gece saatlerinde inanılmaz bir düşüş yaşayan Ethereum olacak. Ethereum gece saatlerinde, yani saat üç civarında inanılmaz bir düşüş yaşadı ve iki bin beş yüz doların altına kadar geriledi. Uyandık, bu şoku atlatamadan saat on on buçuk civarında iki bin üç yüz dolar bandına kadar da geriledi ve son yirmi dört saatini yüzde onluk düşüşle kapattı Ethereum. Ekranlarda da gördüğünüz gibi kırmızı grafiği son yirmi dört saatinde gözlemliyoruz ve piyasa değeri de yüzde on oranında düştü. Peki son otuz gününe baktığımızda nasıl bir grafik var? Son otuz gününde de yüzde otuza yakın, yüzde yirmi sekizlik bir düşüş yaşadı. Bu düşüş eğilimi gösteren bir piyasa eğilimini, piyasa duygusunu yansıtıyor. Fiyat tabii ki Bybit saldırısından önce de düşüşteydi. Ancak Bybit'in saldırısı tam Ethereum'un toparlanacağı, kendine geliyor dediğimiz bir günde yaşandı ve tabii ki Bybit saldırıdan sonra E T H rezervlerini geri kazanmış olsa da hala E T H baskı altında kalmaya devam etti. Bir videomuzda da aslında sizlere bundan bahsetmiştik ama bu güvenin tekrardan sağlanıp sağlanmayacağı konusundaki şüphelerimizi de belirtmiştik. Tabii takip edenler hatırlıyor ve biliyor, Bybit'teki Ethereum arzı borsaya yapılan saldırının ardından inanılmaz bir düşüşle tek bir günde dört yüz kırk üç bin E T H'ten yirmi bin E T H'e kadar düşmüştü. Bu da piyasada Ethereum'u anında olumsuz yönde etkilemişti. Şimdi ekranlarınızda paylaştığımız grafiğe baktığımızda da CryptoQuant'ın verilerini görüyoruz. Bu yaşanan ani düşüş piyasa katılımcıların tabii ki potansiyel bir likidite krizinden korkmasına neden oldu ve bu korku da Ethereum'da, ayrıca B T C'de, ayrıca diğer kripto paralarda da panik satışı baskısını tetiklemiş oldu. Bu rezervlerdeki keskin düşüş belirsizliği biraz arttırdı. Sonrasında da yaygın spekülasyonlara yol açtı. Bazı kullanıcılar da Bybit'in rezervlerini geri kazanmak için E T H'i geri satın almak zorunda kalabileceğini düşündü ve bunun da güçlü bir satın alma baskısı yaratabileceğini düşündü. O nedenle tabii tam şurada yirmi iki Şubat'tan bu yana Bybit'in E T H rezervleri önemli bir toparlanma gösterdi. yirmi dokuz bin E T'ten yirmi dört Şubat'a kadar üç yüz yetmiş iki bin E T'e kadar yükselmiş oldu. Bu da tabii ki hacker saldırısı öncesi, siber saldırı öncesi sahip olduğu rezervlerin yaklaşık yüzde seksen dördünü oluşturuyor. Eski rezervlerine yeniden sahip olma konusunda yüzde seksen dört oranında toparlandı Bybit. Ancak tabii ki Ethereum'un fiyatı henüz saldırıdan önceki seviyelerine geri dönemedi. Ve hemen şimdi de Ethereum'un göreceli güç endeksi grafiğine birlikte bir bakalım. Bybit saldırısının ardından tabii ki toparlanmaya bir işaret vardı.
Ancak dün altmış üç nokta ikiye ulaştı. Güçlü bir satın alma momentumuna işaret olabilir dedik bu. Ama o zamandan beri keskin bir düşüş yaşadı ve şu anda kırk üç seviyesine kadar indi. Bu da piyasa duyarlılığında tabii ki önemli bir değişime işaret edebilir. Genellikle yetmişin üzerinde bulunan bir göreceli güç endeksi bu varlığın aşırı satın alındığını ve potansiyel satış baskısı gösterdiğini ifade edebilir. Ama otuzun altındaki bir göreceli güç endeksi bir varlığın aşırı derecede satıldığını ve potansiyel olarak da satın alma fırsatlarının sinyalini veriyor. O nedenle otuz ila yetmiş arasındaki bir göreceli güç endeksi nötr olarak kabul edilebilir ama Ethereum'da durum biraz ürkütücü. Çünkü R S I'ın sadece bir günde altmış üç nokta ikiden kırk üçe düşmesi acaba boğadan ayıya doğru hızlı bir geçiş mi oluyor sorularını akıllara getirdi. Tabii bunun arkasında Bybit'e yapılan saldırı sonrası yaşanan endişeler de olabilir ama bunu ya önümüzdeki saatlerde ya da önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde görebiliyor olacağız diyelim ve Bitcoin ile devam edelim. Bitcoin fiyatı da seksen dokuz bin doların altına düştü. Devam eden düşüş trendi var hem Bitcoin'de hem Ethereum'da hem de diğer çeşitli kripto paralarda ve piyasa değiştikçe tutumlarını da değiştiren kısa vadeli yatırımcılar da var ve bu yatırımcıların davranışları piyasayı büyük ölçüde tetikliyor, etkiliyor. Bitcoin yatırımcıları da tabii ki kayıplardan korktuğu için büyük oranda satışlar yapmaya da başladı. Şu anda bu video çekildiği sırada Bitcoin'in fiyatı seksen dokuz bin dört yüz altmış dolar bandında seyrediyor. B T C'de geçtiğimiz yirmi dört saati yine yüzde yediye yakın, yüzde altı buçuk oranında bir düşüşle kapattı. Şimdi Bitcoin'in kısa vadeli yatırımcılar grafiğini bir ekranlarınıza getirelim. Ve yine CryptoQuant verilerine göre mevcut durum aslında pek iç açıcı görünmüyor. Kısa vadeli yatırımcı harcanan çıktı kar oranı göstergesi bir nokta sıfır olan yükseliş eşiğini yeniden aslında kazanmakta oldukça zorlanmaya başladı. Bu seviyenin üzerinde kalma konusunda da oldukça zorlanıyor. Short yatırımcıların karlı olduğunu, tutmaya istekli olduklarını gösteren bir rakam aslında bu ama göstergenin bunu başaramaması satış baskısının artabileceğini de işaret ediyor olabilir. Eğer bu kar oranı bir nokta sıfırın altında kalırsa daha fazla satış yapılması muhtemel. Bu yatırımcılar büyük hacimlerde satış yapmaya başlarlarsa Bitcoin'in fiyatı hızlıca düşebilir. Yani bu kar oranının kritik eşik üzerinde kalamaması düşüş eğiliminin artabileceğine ve Bitcoin'in de fiyatını doksan bin doların altına çekerek piyasa düşüşünü uzatabileceğini gösteriyor olabilir. O konuda da dikkatli olmak gerekiyor. Ancak yine de bu ağır çöküşe rağmen Bitcoin son yirmi dört saatte önemli bir dayanıklılık gösterdi ve kripto para borsası net akışları borsalardan önemli miktarlarda B T C çıkışı olmadığını gösterdi bize. Son yirmi dört saatte borsalarda sadece yüz elli yedi B T C değerinde, yani ortalama on dört milyon dolarlık bir çıkış. Bu küçük bir düşüşten sonra aslında tipik olarak beklenen Korku, panik kaynaklı satış dalgasıyla aslında uyumlu değil. Yani büyük çekimlerin nispeten az olması kısa vadeli yatırımcıların son düşüşe rağmen satış yapmaktan çekindiklerini, satış yapmadıklarını bizlere gösteriyor. Diyelim ve ön satış bölümümüzde devam edelim. Ön satışta bugün B T C Bull'un ilerleyişine bir göz atacağız. İlk günden itibaren büyük bir ilgi toplamışlardı. İyi bir rakam toplamışlardı çok kısa bir sürede ve şu anda bu video çekildiği sırada son bir gün bir saatlik bir süre kaldı bir sonraki fiyat artışına. Şu ana kadar da topladıkları rakama baktığımızda iki milyon yedi yüz seksen beş bin dolara yakın bir rakam toplanmış. Bir B T C Bull Token ise sıfır nokta sıfır sıfır iki yüz otuz sekiz dolardan satılıyor. Peki bu projeyi aslında ön satış aşamasında ilgi çekici kılan şeyler neler? Hangi faktörler bu ön satışı popüler yaptı? Şöyle kısaca bir göz attığımızda aslında airdrop faktörü de oldukça etkili ve en önemli şey Bitcoin'in her kritik fiyat artışında, yani her kilometre taşında yeni lansmanların yapılacak olması. Böyle bir takvim belirlemişler. Hemen bu kilometre taşlarına bakalım. İlk olarak şu anda zaten Bitcoin yüz bin doların altında. İlk lansman B T C Bull lansmanı yüz bin dolara ulaşıldığında yapılacakmış. Sonrasındaki token yakma işlemine geçilmesi yüz yirmi beş bin dolara gelmesi halinde yapılacakmış. Ve sonrasında tekrardan bir yüz elli bin dolarlık kilometre taşı karşımıza çıkıyor. O da B T C airdrop'una ayrılmış. Her yirmi beş bin dolarlık artışta bir yeni aşamaya geçiliyor diyebiliriz aslında. Projede tabii iki yüz elli bin dolara kadar yolu var demişler. Tabii her ne kadar şu anda Bitcoin iyi bir seyir izlemiyor olsa da birçok önemli analist, birçok yatırım şirketi B T C yatırımlarını yapmaya, yüklü miktarlarda B T C almaya devam ediyor. O nedenle bunun öngörüsüyle hazırlanmış bir ön satış karşımızda. Tokenomics'ine hemen baktığımızda yüzde on beşlik dilimi boğa fonuna, yüzde on beşlik dilimi yakma fonuna, yüzde onluk dilimi airdrop'a, yüzde onluk dilimi staking'e, yüzde onluk borsa likiditesi ve yüzde kırklık dilimi ise P R ve pazarlamaya ayırmışlar. Toplamda da yirmi bir milyarlık bir B T C Bull Token arzı bulunuyor. Birçok önemli kripto para haber sitesinde ve değişik medya mecralarında B T C Bull Token haberlerini görebiliyoruz. Bunu da kendi sitelerinde paylaşmışlar. Proje aslında genel itibariyle hem bir meme coin hem de Bitcoin'in yükselişinden etkilenecek ve Bitcoin'in yükselişiyle ödüllendirecek, kazandıracak bir proje olarak lanse ediliyor. Projenin denetim kısmına da mutlaka bakmak gerekiyor. Baktığımızda ise Hem CoinSut hem de Solid Proof imzalarını görüyoruz. Projeyi satın almak isteyenlerse hem kartla satın alma seçeneğini hem de kripto ile satın alma seçeneğini karşılarında görecekler. Tabii ki anlaşmalı bir cüzdan olduğu için hem Best Wallet sahiplerine daha avantajlı rakamlar sunulduğu hem de ön satışta B T C Bull tanıtıldığı için Best Wallet ilk sırada yer alıyor. Son zamanların en çok tercih edilen ve sıkça önemli projelerde işbirliği yapan bir cüzdan olarak karşımıza çıkıyor Best Wallet. Projeyi incelemek isteyenler için videomuzun açıklama kısmına B T C Bull Token'ın ön satış linkini bırakıyor olacağız. Unutmayın, bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi araştırmalarınız ve kendi tecrübeleriniz doğrultusunda kripto para yatırımı yapın. Kripto paraların, meme coinlerin, ön satışların yüksek riske sahip olduğunu aklınızdan çıkarmayın diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satışları öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.